Mourinho ile yeni sezonda tamam mı yoksa devam mı?
Bu soruya cevap herkes için bence aynı. Devam yani. Mourinho gibi büyük bir hocayla her sezon devam edilmeli. Yeterli kadroyu verirsek devam ederiz.
Sürdürülebilirlik için Mourinho'ya devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ofansif oyuna biraz daha yatkın olursa devam.
Ben İsmail Hoca gelirse gitmesi taraftarıyım.
Bence bir sezon daha devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani en az bir sezon daha devam edilmeli.
Devam. Yani çünkü Fenerbahçe'ye gerçekten alıştı Jose Mourinho. Devam etmesini istiyoruz. Tüm Fenerbahçe taraftarı olarak.
Bence devam. Yeni geldi. Türkiye'ye biraz adaptasyon sorunu olmuş olabilir ama zamanla bunu atlatacağını düşünüyorum ki yavaş yavaş da alışıyor. Seneye hem Avrupa olsun hem Süper Lig olsun bence daha iyi bir şekilde devam edeceğine inanıyorum.
Yani bence ben iki sezon olsun ya, tamam diyelim. Normalde istemiyorum da tazminat bize ağır gelir, o yüzden devam.
Devam. Çünkü bir sene boyunca hani bir teknik direktör olarak şu an alışma sürecinde kendisi de. Elinden geldiğince zaten takımı adapte etmeye çalışıyor. Tamamen alıştırmaya çalışıyor. İkinci sene de şans verilirse, yani bu sene olmasa bile önümüzdeki sene kesinlikle şampiyon olacağımızı düşünüyorum.
Kesinlikle devam etmeli. Başarı her zaman sürekliliğe bağlıdır. İstikrar olmaz zaman başarı mümkün değil. Hiçbir zaman olmaz. Fenerbahçe'nin en büyük yaptığı hatalardan biri de yıllardır her sene gömlek değiştir gibi teknik direktör değişmesi. Bundan dolayı da başarı gelmiyor maalesef.
Kesinlikle devam. Çünkü Mourinho gitti her takımda bir sistem oluşturur. Başarıları sonradan yakalıyor. Şu anda Fenerbahçe bence çok iyi yolda. Sistemini oluşturdu. Önümüzdeki sene kesin şampiyonuz. Bu sene de eğer adil bir lig olursa yine şampiyon oluruz.